Bebeğimin güzel gözleri varmış, ışıl ışıl parlarmış. Bebeğimin güzel gözleri varmış, ışıl ışıl parlarmış. Annesi ona hep bakarmış, ninni söyler sallarmış. Annesi ona hep bakarmış, ninni söyler sallarmış. Melek bebek uyusun da büyüsün. Melek bebek tıpış tıpış yürüsün. Melek bebek uyusun da büyüsün.
Kızım gözlerde nezer, gezen de nazlı gezer. Gülüşü evimi bezer, gül açar. Kızım teller darası, gözler sürme karası. Seni kurban balası, ne ömrüm var, ömrüm var. Can kızım kıymaram, gözüne kölge düşer. Can kızım ben özüm, yanındayam həmişə. En güzel sen bir özüm. Can kızım əzizim, sensen qədir bilenim. Dar günümde başım üstünde gelenim gidenim. Can kızım, can kızım. Can diyende can olur, ömrüme sultan olur. Bir gülüşü besimdir, ömrüm al elvan olur. Can diyende can olur, ömrüme sultan olur. Bir gülüşü besimdir, ömrüm al elvan olur. Can kızım kıymaram, gözüne kölge düşer. Can kızım ben özüm, yanındayam həmişə. En güzel sen bir özüm.
İnse başıma bin yumruk, Rabbim Allah diyeceğim. İnse başıma bin yumruk, Rabbim Allah diyeceğim. Aksa kanım oluk oluk, Rabbim Allah diyeceğim. Aksa kanım oluk oluk, Rabbim Allah diyeceğim. Yusuf gibi düşsem suya, atsalar beni kuyuya, nice şeref duya duya, Rabbim Allah diyeceğim. Nice şeref duya duya, Rabbim Allah diyeceğim. Rabbim Allah, Rabbim Allah, Rabbim Allah, Rabbim Allah. Elekten süzseler beni, taş ile ezseler beni, elekten süzseler beni, taş ile ezseler beni, haykırıp gönülden yine Rabbim Allah diyeceğim. Haykırıp gönülden yine Rabbim Allah diyeceğim. Sürseler yaban eline, atsalar zindan evine, haykırıp gönülden yine Rabbim Allah diyeceğim. Haykırıp gönülden yine Rabbim Allah diyeceğim. Rabbim Allah, Rabbim Allah, Rabbim Allah, Rabbim Allah.
Baş koymuşum ben bu yola, ölüm bana düğün ola. Baş koymuşum ben bu yola, ölüm bana düğün ola. Hem başında hem sonunda Rabbim Allah diyeceğim. Hem başında hem sonunda Rabbim Allah diyeceğim. Ecel gelip öleceğim, ben kabire gireceğim. Melekler sual sorunca Rabbim Allah diyeceğim. Melekler sual sorunca Rabbim Allah diyeceğim. Rabbim Allah, Rabbim Allah, Rabbim Allah, Rabbim Allah.
Doğacak bebek doğumdan bir gün önce Allah ile görüşür. Allah'ım, dünyaya gideceğim ve orada ne yapacağımı bilmiyorum. Ben senin için bir melek yarattım ve o seninle ilgilenecek. Allah'ım, onların dilini bilmiyorum. Onlarla nasıl anlaşacağım? Nasıl iletişim kuracağım? Senin için yarattığım melek sana onların dilini öğretecektir. Allah'ım, duyduğum kadarıyla dünyada çok kötülükler varmış. Onlarla nasıl başa çıkacağımı bilemiyorum. Senin için yarattığım melek seni canı pahasına kötülüklerden koruyacaktır. Merak etme.
Allah'ım, sana tekrar nasıl döneceğim? Senin için yarattığım melek bana nasıl döneceğini anlatacaktır. Derken melekler gelir ve dünyaya gitme zamanının geldiğini söylerler. Ve bebeği Allah'ın huzurundan götürürlerken bebek tekrar sorar. Allah'ım, benim için yarattığın meleğin adı ne? Adının önemi yok. Ama sen ona anne diyeceksin, anne diyeceksin.
Merhaba anne. Bugün seninle ilk tanışmamız. Ama sen bunun farkında değilsin. Sana sürpriz yapmak istedim. Sürpriz! Ben o kadar küçüğüm ki senin büyük büyük kalbin beni büyüttü, büyüttü, büyüttü. Aa, o pastırma mı? Anne o kadar açım ki. Pastırma, pastırma, pastırma. Dünyadaki bütün pastırmaları yemek istiyorum. Iy, sabah bulantısı. Özür dilerim anne. Her şey yolunda, daha iyi hissedeceksin. Hala dünyanın en güzelisin. Anne şunlara bak. Açtım, kapattım. Of, çok havalı. Seninle beraber büyümek çok eğlenceli. Egzersiz günlerine ve küçük olmaya bayılıyorum. Mutluluk yağmuru. Şimdilik biraz uyumalıyım. Umarım çabucak büyürüm. Sonra da sana sarılırım. Sonra da öperim. Şimdilik bunları sadece hayal ediyorum. Seni çok seviyorum anne. İlk buluşmamızdan beri seni çok seviyorum. Ve daha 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 da çok seveceğim. Merhaba anne. Bu bizim 4 veya 8. Tanışalı çok gün oldu. Ve bugün doktor günü. <laughs> Beni görüyor musun anne?
Bir kızınız olacak.
Aa, ben kızmışım. Büyümeyi çok seviyorum anne. Aa, hayır, üzgünüm. Artık pantolonların olmuyor, ayakkabıların da. Endişelenme, sana bir gün kocaman sarılacağım. Şimdilik bunu hissetmeni umuyorum. Şimdi de bana mutluluk havuzu ve güzel gözler verdin. Senin küçük kızın olmayı çok seviyorum anne. Ne kadar büyüsem de senin bebeğin olarak kalmaya devam edeceğim. Merhaba anne. Bugün seninle zilyonuncu günümüz. Bugün de piknik günü. Oley! Baksana bunlar ne kadar büyümüş. İstediğim her şeyi yapabilirim. Ay özür dilerim anne. Burası artık çok küçük anne. Burada seninle çok iyi zaman geçirdim ama artık buradan dışarı çıkmayı düşünüyorum. Burada geçirdiğimiz günleri hatırlamayabilirim. Çok iyi iş çıkardığını bilmeni istiyorum sadece. Benimle dondurmanı paylaştığın için, bana kitap okuduğun için, bana müzik dinlettiğin için çok teşekkür ederim. Kötü alışkanlıklarını bırakıp bana faydalı şeyler verdiğin için de teşekkür ederim. Gözlerim, kulaklarım, burnum için teşekkür ederim. Ellerim, ayaklarım, parmaklarım için teşekkür ederim. Kalbim için teşekkür ederim. Ve en çok da senin sevgin için teşekkür ederim. Seni çok seviyorum anne. Seninle buluşmak için sabırsızlanıyorum.
Hoş geldin sen bu dünyaya, şükürler olsun Allah'a. Evimizin neşesi oldun, bir güneş gibi doğdun.
Minik minik ellerinle sarılınca boynumuza,
Canımızdan bir parçasın, iyi ki girdin hayatımıza.
Rabbim sana uzun ömür versin. İşin gücün hep rast gelsin. Her şey istediğin gibi olsun. Melekler yanında bulunsun. Ninni ninni canımıza, ninni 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 yavrumuza, ninni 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 dünyamıza, ninni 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 bebeğimize. Ninni bebeğimize. Hoş geldin sen bu dünyaya, şükürler olsun Allah'a. Evimizin neşesi oldun, bir güneş gibi doğdun.
Minik minik ellerinle sarılınca boynumuza, canımızdan bir parçasın, iyi ki girdin hayatımıza.
Rabbim sana uzun ömür versin. İşin gücün hep rast gelsin. Her şey istediğin gibi olsun. Melekler yanında bulunsun. Ninni ninni canımıza, ninni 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 yavrumuza, ninni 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 dünyamıza, ninni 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 bebeğimize.
Kolay kolay kimseyi sevmem ama sana bir zaafım var. Hayat bu böyle, şansı gülmez, yakalayamaz her insan. Mevzu bahis aşk olunca aklım başımdan gidiyor. Senle hayatıma renk geldi geliyor. Zamanla duruldum, kendimi seninle buldum. Hayatıma hoş geldin, iyi ki de geldin, sanki yıllardır benimsin. Yaşantıma verilen bence en değerli, en güzel hediye sensin. Hayat şimdi bana gülümsüyorsa başımdan eksik olma. Hayatıma hoş geldin, iyi ki de geldin, sanki yıllardır benimsin. Yaşantıma verilen bence en değerli, en güzel hediye sensin. Kader şimdi bana gülümsüyorsa şükür kavuşturana. Sen gelmeden önce hayat bana küstü sanmıştım. Mucizeye hiç inanmazdım, kabul olan duamsın. Mevzu bahis sen olunca kalbim yerinden çıkıyor. Kalbimin sesi hep seni söylüyor. Bakmaya doyamıyorum, sanki hayran oldum.
Hayatıma hoş geldin, iyi ki de geldin, sanki yıllardır benimsin. Yaşantıma verilen bence en değerli, en güzel hediye sensin. Hayat şimdi bana gülümsüyorsa başımdan eksik olma. Hayatıma hoş geldin, iyi ki de geldin, sanki yıllardır benimsin. Yaşantıma verilen bence en değerli, en güzel hediye sensin. Kader şimdi bana gülümsüyorsa şükür kavuşturana, şükür kavuşturana.
Önce can buldun bedenimde, sonra büyüdün gün geçtikçe. Her gün bekledik sen gel diye, bizlere armağan ol diye. Sonra bir gün çıka geldin, o minik ellerinle sen. Dokundun bir bir ömrümüze yavrum. Sonra bir gün çıka geldin, o güzel gözlerinle sen. Bambaşka bir aşkı bize öğrettin. İyi ki doğdun kızım, sen iyi ki varsın kızım. Ah iyi ki bizimlesin, senle biz de doğduk. İyi ki varsın kızım, sen iyi ki doğdun kızım. Ah iyi ki bizimlesin, senle biz de doğduk.
Önce can buldun bedenimde, sonra büyüdün gün geçtikçe. Her gün bekledik sen gel diye, bizlere armağan ol diye. Sonra bir gün çıka geldin, o minik ellerinle sen dokundun bir bir ömrümüze yavrum. Sonra bir gün çıka geldin, o güzel gözlerinle sen bambaşka bir aşkı bize öğrettin. İyi ki doğdun kızım, sen iyi ki varsın kızım. Ah, iyi ki bizimlesin, senle biz de doğduk. İyi ki doğdun kızım, sen iyi ki varsın kızım. Ah, iyi ki bizimlesin, senle biz de doğduk.
Kutlu olsun doğum günün canım. İyi ki doğdun ah balayım Sonayım. Şimdi en güzel olgun çağım. Nice nice yıllara ah güzel Sonayım. Mutluyum bugün, çok huzurluyum. Aşkımın doğum günü. İyi ki doğdun güzel Sonayım. Ah mutluyum bugün.